Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir vs videosuna. Evet arkadaşlar, başladık. Başıma bir başıma bir başıma. Orada sağda. Şimdi bir gece bir başıma. Aa, eğimim gitti ya. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel bir derdime, benim derdime. Sanırım burada alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, alıyor muyuz? Aha burada. Ne oldu lan? Hıyar. Hıyar, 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 hıyar. Hıyar, hıyar, hıyar. Arkadaşlar bu arada bu önceden çekilmiş video. O yüzden ses tonu ekledim aha. Bak buradan canım az yapıyor sanırım. Buradan canım az yapıyor sanırım. Sesi kulübü gidiyor. Burada alıyorum. Alıyor muyum? Evet. Evet alıyorum. Hadi canım, hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben ne yapamıyor çocuk. Çocuk ben ne yapamıyor. Nerede bu? Aha. Burada da alıyorum. Yapamıyor ben ne oğlum. Başıma. Güzel oynuyormuşum lan. Diğer taraftan çıkacak sanırım. Burada da alıyorum. Yok, alamıyormuşum. Aa. Arkadaşlar sanırım burada da alıyoruz. Uf, alamadım ya. Alamadık ya. Sıkıntı yok baba. Bir şey olmaz. Alıyor muyuz? Yok ya. Alamıyormuşuz. Tamam, eline sağlık ya. Ben ne yapamıyor zaten. Ben ne yapsaydı o. Yarrağı yemişti zaten. <laughs> Nerede bu? Nerede? Yine nerede pustu ya? Of. Aha. Oha. Oha oynayışı. Aa arkadaşlar AKM kaldırmış. Tamam, hassasiyet nerede? Euro 200'e çektik. Evet, ekran güzel gidiyor ha. Hadi bakalım şimdi ne yapacak? Arkadaşlar bakalım şimdi. Evet arkadaşlar bakalım şimdi ne yapacak? Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle gidiyor. Şimdi buradan böyle. Aha, alıyorum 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 alıyorum. Malum zaten. Aldığımız zaten malum. Şimdi buradaydık. Böyle sıkıyorum.
Gönlümden sana sandım. Buraya böyle sıkıyorum çünkü gördüm. Şimdi sanırım evet burada pusmuş yine. Ve alıyorum. Ve alıyorum. Yandım gönlümden sana sandım. Evet, burada biraz kapışıyoruz bu arada. Çok pusuyor arkadaşlar. Ya böyle bir oyuncu yok. Bir de bana meydan okuyor kuzenim. Çok pusuyor çok. Gönlümü onuna sandım. Canım hayvandım. Nerede ki bu? Alıyorum. Aldım burada da arkadaşlar. Burada da alıyorum. Ay ikimiz aynı uzandık lan. Bu arada burada sanırım evet o oluyor. Kendimi patlatamıyorum ve beni vuruyor. Uzandım. Yapayım bandı. Burada diyorum ki kendime vallahi geri zekalı. Aa, alıyormuş. Aa, anlamıyorum. 7-4. Ben burada bir şeyler konuşuyorum. Burada işim vardı arkadaşlar. Şarkıyı hallediyordum. Şöyle. Yine kendimi patlatayım dedim. Ve şimdi burada patlıyoruz. Evet, şimdi ikinci şeye geçtim. Şimdi nerede bu? Aha bak nerede? Evet arkadaşlar, şimdi şarkıyı kestim bu arada. Şimdi arkadaşlar şimdi bakalım bu nerede? Arkadaşlar bu arada böyle ben böyle bir pusucu görmedim. Öyle bir pusuyor ki. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya da bakıyorum, bok var burada. Yine hep pusuyor, hep pusuyor. Oğlum böyle bir oyuncu yok. Böyle bir oyuncu yok. 2 saat buna arayacağımı giderim. Arkadaşlar bundan sonra oyuncu kim olsun yorumlara yazsın. Yazın. Şimdi arkadaşlar arıyorum arıyorum bulamıyorum. Nerede lan bu? Oğlum hep pusuyor zaten. Gördüm zaten, görmüştüm. Buradan böyle mermi istiyorum. Ve elinde AVM var. Yo, alıyor alıyor. Ne? Nasıl alıyor lan? Bilmiyordum.
Bu arada arkadaşlar şaka bir yana canta da güzel mi lan? Çok pusuyor bu arada. Ha, bak burada ben alıyorum. Arkadan vurdum. Hak etti de bir de. Burada alıyor muyum? Evet alıyorum. Ne? Oğlum ben aldım hatırladım. Nasıl lan? Arkadaşlar bu arada bayağı pustu yani. Çok pusuyor. Çok çok. Çok pustu. Çok. Bayağı pusuyor. Orada gördüğüme bir tane nişan sıktım. Bu arada ben niye böyle oynadığımı derseniz yeni telefon arkadaşlar. Yeni sıfır telefonumuz. Sıfır bu arada. Ben burada diyorum ki şey alabilir miyim? Telefonumuz sıfır olduğu için bu yeni ayar düz dedi gel vs dedim gel oğlum. Zaten yapamadı arkadaşlar. 2 vs attık, ikisinde de ben yendim. Evet burada da alıyoruz. Çok iyi oldum ha. Bana bana geldim. Ananina yarrana geldim. Yarra. Evet şurada. Ne haber kanki? Bu arada burada ben farkı açıp ve maç bitiyor. Bilmem kaç kaça bitiyor bu. Ama ben bayağı bir fark atmıştım. Buradan da vuruş yapacaktım. Gitti. Vuruş gitti. Burada da alıyorum. Hatırladım aldım burada. Oğlum ben burada şaşırdım. <laughs> Ne oğlum ne oluyor diye. Şimdi ben diğer tarafa gideceğim arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Sıkıldım ya ben bu çocuktan. Yemin ediyorum bok gibi oyuncu ya. Bok gibi oyuncu. Nerede bu? Şimdi ben 2 saat bunu mu arayacağım? Allah Allah. Aha bak bak. Burada yüreğim gitti arkadaşlar. Tam kalbim duracaktı. Bir dakika kaldı. Yapıyorum. Burada da böyle full flex atıyorduk. Aha bak burada vuruyor. Burada öldürüyor. Burada arkadan gelip sandık bir de diyor. Ve alıyoruz. Sıkıntı yok diyorum. Bu arada hiçbir şekilde zaten sıkıntısı yok ki. Burada da alıyorum. Ne? Abi bak bir AKM kaldırıyor arkadaşlar. Bir şey kaldırıyor. Scar. AKM ile Scar'la oynuyor. Ben sadece M4 ile oynuyorum. Yani siz görün farkları. Yani şimdi Orbion olsaydı almıştım bile. Ah burada da alıyor bak. Yine bakın arkadaşlar neyle M4.
Burada da bakıyorum şarjıma. Bir de baktım kayıtta mı? Kayıttayım. Aa bak burada neyseler fazla gitti. Çünkü ben burada çok kötü kızmıştım bu arada. Baya çok kızım yani, çok kızmıştım. Hep pusuyor, hep pusuyor orospu çocuğu. Ben arkadaşlar çok pusanları sevmem. Şimdi evet, burada point attı. Yes dedim. Yes dedim. Sevindim burada. Victory. Evet, burada da çıktı arkadaşlar. Yani kanıtı var. Her türlü kanıtı var. Sabah sordum bizim gençlere. Evet, şimdi buradan maça girdik arkadaşlar. Yine başlıyoruz. Şöyle görün yani, hep kaçmayın yapıyor. Kaçmasını da çok güzel yapıyor bu arada. Haberiniz olsun. Evet dedim, geldim. Biz yana yana yana. Bu arada bu kurduğum set çok kötüydü bu arada. Evet, bu set çok kötü bu arada. Çok kötü. Burada da sesim açıkmış, haberim yok. İki maçta sesim açık olduğu için sesim çıkmamış. Kafama gelen soruyu sana bana sorabilir. Mahallelere yanıyor gece. Yine pusmuş arkadaşlar. En sonunda o kadar vuruyor, o kadar pusuyor ki. Yani kendini patlattı bile bile. Çünkü şimdi bak sıkarlar, elinde sıkar var şimdi. Sadece izleyin. Bakın. Sıkıyorum ölmüyor. Elinde sıkar var gördüğünüz gibi sağda. Solda diyeyim. Yani o kadar bot çocuk ki, o kadar bot çocuk ki. Ben burada dedim ki pusayım dedim, yok ben bu orospular gibi pusmam. Dediğim anda bak iki taraftan da sıkıyordu. Ben böyle gidiyorum, böyle gidiyorum. Bakın şimdi evet böyle sıktı. Ben diyorum ki nereye gidiyor? Bak burada tamamen sıktı. Ben burada yüreğim gitti. Arkadan olduğu için ben böyle bir tane flex attım. Bak şimdi yine o alıyor. Gördünüz mü? Ama en sonunda gerçekten maçı çevirdim. Yani o kadar kızmıştım ki kızarak maçı çeviriyorum. Sadece izleyin arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Sadece izleyin. Bak. Bak. En sonunda o kadar çok maçı çevirdim ki. Yani geri zekalı gibi bakıyor bana.
O çocuğun ağzı açık kalmıştı. Burada da bilmeden aldım. Anladım ki oynuyor ama oynamamış. Bir böyle baktım. Yok çünkü. Evet bakın. Aha bu an. Bu an hiçbir yere sıkamıyorum yeni telefondan dolayı. O yüzden şimdi arkadaşlar sesi kapatıp diğer tarafa geçelim. Bakın burada biraz hassasiyet deniyordum. Orada sesim açık olduğunu anladım. Bakın burada da vuruyor beni. Tam burada da vurduğunda tam hassasiyet değiştirdim. Jiro'nu 300'de 400'e çektim. Şimdi arkadaşlar biz o bölgeye gidelim. Birazcık buraları hızlandırayım bari.
Mercy! Cover me! Cover me! Reloading!
Evet arkadaşlar, şimdi noktanın zırt dediği yere geldik. Bakın nasıl çeviriyorum. Bu arada öyle mi öyle bir yanıyor, öyle bir yanıyor. Bakın burada gördü beni. Ve ben burada direkt aldım.
Şimdi zırnanın zurt dediği yere geldik. Bakın burada ne yapıyorum çocuğu. Çocuğun burada ağzına sıçtım arkadaşlar. Gerçekten ben ne yapamıyorum. Hop burada ağlıyordum. Kızmıştım bayağı. Bu arada biri de bana şey yapmış. Maçtan çık yok bilmem ne demiş. Evet, sanırım bir yerde 10 oluyor arkadaşlar. O ondan sonra bitiyor. Evet. <laughs> Vallahi öyle bir maçı çevirdim ki ben bile ağzım açık kaldı. Şimdi burada yine flex attım ve burada da yapamadı. Arkadaşlar bu son 10'da kalıyor bu. Sonra 11, 12, 13 oluyor. Sonra ben yükseliyorum. Evet, hatırladım. Zaten 2 saat <laughs> önceki maçım şimdi hatırlamıyorum. Sıkıntı yok gençler. Gençler hemen şey yapalım. Nerede lan bu?
Cover me.
Böyle sıkıyordum. Evet arkadaşlar, şimdi ben onu orada gördüm. Ve böyle uzun süre oldu lan. Evet arkadaşlar, burada da aldık. Mahalleler hal yanıyor her gece. Sabaha sordum bizim gençlere. Evet, buradan da biraz canı azalıyor. Üstüme rush atıyor gerizekalı. Ben burada mermiyi doldururken tam çıktım önüne. Top öldü. Gördüğünüz gibi. Yapamadı arkadaşlar benimle yani. O kadar video çıkarıyorsunuz ki geri zekalı gibi yapamadı. O yüzden yapamıyor. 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 Bu arada arkadaşlar uca veriyorum. Haberiniz olsun. Aynen aynen aynen. Alırsın alırsın. Aynen botun tekisin lan sen, nasıl alıyorsun? 10-10'a getirdim de var ya. Aa bak burada arkasındaydım. Konuşuyorduk burada. Şey diğer telefonla açtık konuşuyorduk. Diyor ki neredeydin dedim, arkandaydım kör. Konuşuyorduk, sesini koymayacağım bu arada. Koymak da istemiyorum. Çünkü koyarsam bok gibi. Bakın burada 12 oluyorum. Şimdi o beni alıyor sanırım. O beni aldıktan sonra ben 13, 14 oluyorum ve maç bitiyor. Bu arada benim elim hala sıcak. Haberiniz olsun. Oy! Uy! Ne yapmışım oğlum? Oğlum öyle bir kızmak yok oğlum. Öyle bir kızmak yok. Aa burada alıyor sanırım. Burada alıyor sanırım.
Al. Al şuna bak, al. Bak şimdi buradan sonra başlıyoruz. Yok o 10, o da 13 oluyor sanırım. Evet, o da 13 olacak. Şimdi iki tane ölmemiz var. Ondan sonra ben başlıyorum. Yine başlıyorum. Arada bok gibi çocuk ya. Ben orada elim şeye gitti. Bakın sanırım burada alıyor. Evet, alıyor, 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 alıyor. Direkt aldığı zaten malum. Yo sanırım alınmıyor. Yok, alıyor. Her canı az olan rakibe rushlanmaz. Orbion'un dediği gibi. Ama ben bok gibi oynadım. Bakın görüyorsunuz. M4 oynuyor, AKM oynuyor, Scar oynuyor. Arkadaşlar bunun da YouTube hesabını bu arada takip etmeyin. Bot bot. Biz botlarla oynamayız. Ama ben bununla kıydım yani, maç attık. Bakın burada ekranım donuyor. Burada alıyorum, alıyorum, alıyorum. Alıyor mu? Yok, alamıyorum. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ekranım dondu, öldüm. Yalan yok. Evet bakın yine ekran donuyor. Bakın hareket ettiremiyorum joystick'i. Alemde şaka joystick'i bu arada. <laughs> Evet. Bakın burada duruyorum, bak direkt çıkıyor. Görüyor musunuz? Botlar gibi aynı direkt çıkıyor. Bakın burada joystick durdu, hareket edemeden vurdum. Şimdi bakın orada da bir vuruş yapıp sanırım maç bitecek. 15-13, evet. 15-13'e maç bitiyor. Bakın burada da çok güzel oluyorum bu arada. Bakın burada da çok güzel oluyorum. Şimdi sanırım buradan quit atıyor. Yok. Evet, quit attı. <laughs> Sonra da çağırıp arkadaşlar siliyorum. Victory. Yes bebeğim. Bararirirarararara. Alamadı beni. İki defadır maçtan kaçıyor. Bakın çağırdım. Devlet göründü diyor. Açtım sesini, bir bilmem nasıl konuştu. Ben de dedim hadi bot, ne oldu ne oldu ne oldu. Ve hemen attım ve sildim. Şöyle. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada evet şöyle burada klanda bu arada. Evet arkadaşlar şimdi meşgul atalım, konuşalım. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın. Abone olmayı, bildirimleri